Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber online maçta ceza sahasına girmeme challenge yapacağız. Yani bu videomuzda eğer ceza sahası içinden yanlışlıkla bir gol atarsak kendi kalemize iki gol atacağız. Ve bütün gollerimizi ceza sahası dışından atmaya çalıştığımız bir maç oynayacağız. Hemen hızlıca rakibimizi bulup gelelim. Enes F X demiş. Enes isminde bir rakibimiz geldi. beş çubukta internet bağlantısı vardı. Theo Hernandez biraz formsuz gelmiş. Sol beke baktığımız zaman sol bekte herhangi bir yedeğimiz yok. Yapacak bir şey yok. Rakibimizin kadrosu bu şekilde, güzel tatlı bir kadrosu var. Bakalım ceza sahası dışı challenge'ımızda başarılı olabilecek miyiz? Rakibimizin kadrosu da gördünüz. Bakalım şimdi kadro olarak biz avantajlıyız tabii. Kolektif gücü olarak daha güçlü bir kadromuz var kağıt üstünde ama biz de ceza sahası içine hiç giremeyeceğiz. Öyle bir handikapımız var. Bakalım arkadaş bunu değerlendirebilecek mi? Maçı kazanabilecek miyiz? Bu videomuzda buna bakacağız. Hızlı maç modundan girdim çünkü bir önceki videomuzu izlemediyseniz hemen izleyin. Orada e, gösterdiğim birkaç video öncesinde gösterdiğim taktikle sadece eFootball Lig klasman oynayacağız ve o klasmanla birinci klasmana çıkmaya çalışacağız o taktikle. Öyle bir seriye başladık. Umarım o serimizi de bir an önce başarıyla tamamlarız. Ben White. Bellingham'a pas atmak istedim. Geçmedi. Theo Hernandez. Chiesa. De Bruyne. De Bruyne çevirdi içeri. Mbappe Ter Stegen. Marc-Andre Ter Stegen. Maçın ilk pozisyonu rakibimizden geldi. Sıkıntı yok. Şimdi De Bruyne. Topun arkasında altı pasa çağırdı arkadaşlarını. De Bruyne kaleye doğru Ter Stegen. Şimdi diğer taraftan korner doğrudan kaleye kullandı. De Bruyne ile iyi de kullandı. Ter Stegen bir hata yapmadı. De Bruyne yine altı pasa çağırdı herkesi. Kevin De Bruyne açtı orta içeri, Griezmann Mbappe'den önce. Şimdi Rodri pası geçmedi. Pires. Pires getirdi. Messi. Messi pasını aktaracak. Aktaramadı. Hernandez. Araujo. Chiesa. Hernandez. Chiesa. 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 Orta içeri Mbappe'den önce Saliba. Griezmann. Bellingham. Ben White. White'dan ileri doğru pas. Griezmann. Çıkartamadık bir türlü topu. Sürekli ataklıyoruz. Olmaz böyle. Mbappe. Ya. Topu çıkartamadık. Bir türlü çıkartamadık. Bu kadar baskı yersek golü de yeriz.
Ya biliyordum ya, biliyordum ama ben bunu. Ama ben bunu biliyordum, gördüydüm.
bir sıfır gerideyiz. Şimdi ceza sahası dışından en az iki gol atmamız lazım. Rojo Bergkamp'ı devirdi. Ter Stegen. Bir de defansif orta sahada kullanmıyorum bu maçta. Göbekte Bellingham'ı oynatıyorum. Bergkamp. Dennis Bergkamp çekti. Bergkamp Ter Stegen. Ceza sahası dışından ilk şutumuzu çektik. Dennis Bergkamp. Ter Stegen'i geçemedik.
Ben White. Messi. Oha. Merih. Hakan. Bellingham iyi çalım. Jude Bellingham direkt. Direği kırdı. Jude Bellingham çok sert vurdu, direkten döndü. Araujo indirdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Bergkamp döndü. Bergkamp yine direk. Direkleri kırıyoruz, direkleri. Hakan bir de o vuracak. Hakan şimdi de Ter Stegen. Üst üste iki direk. Etkili geldik, yüklendik uzaktan şutlarla. Golü bulamadık. Haydi Hakan doğrudan kaleye. Hakan kaleye doğru gönderdi. Ter Stegen çok rahat aldı. Ya şimdi kafa da vuramam. Çünkü içeriden atmış oluruz o zaman da. Sonra kendi kalemize iki gol. Sıkıntı. Pires. Bergkamp. Tekrar Pires'e doğru. Hakimi. O topun hakimi.
Ne kadar komik.
Chiesa. Chiesa. De Bruyne. Tekrar Chiesa. Tekrar Theo Hernandez. Theo Hernandez getirdi. Hernandez Merih. Çıktı üzerine aldı. Bellingham haydi orada müdahale. Saliba. Şöyle yukarı görse Messi. Araujo basmadan oynamayı başardı. Griezmann. Hakan. Şimdi Robert Pires. Önünde büyük boşluk. Pires. Pires Ter Stegen. Bergkamp döndü geri. Messi. Pires. Hakan. Hakan çok kötü kontrol. Çok ağır kaldı. Şimdi Mbappe kaçacak. Merih. Aman diyeyim beyler. Bellingham. Hakan. Griezmann'a doğru Messi. Saliba'yı çekelim geri Chiesa'ya doğru. Oraya oynar mı? Oynamadı. Mbappe karşı karşıya. Ne yaptı? <laughs> Kaleci atacağım zannetti. Ki birkaç saniye daha beklese açıyordum da aslında iyi de bir aşırtma gönderdi. Kaleci kalesinde olmasa gol olurdu o aşırtma.
Has been indicated.
Mbappe topun dibine fena girmedi. Messi, Griezmann, tekrar Araujo. Şimdi Chiesa. Orayı sezdik. Saliba vurdu. Ve ilk yarıyı bir sıfır geride kapatıyoruz. İki tane direkten dönen topumuz var. Baktığımız zaman beş şutumuz var. İkisi isabetli. iki tanesi direk. Direkler isabetli sayılmadığı için de sayı öyle gözüktü.
Hello, attendees.
Herhangi bir değişiklik yapmaya gerek var mı diye baktım. Yok şu anlık.
Keep your eyes
Takımımız güzel oynuyor ancak tek eksiğimiz bir gol. Yani bir gol haricinde ben güzel oynadığımızı düşünüyorum. İnşallah bu oyunda ikinci yarıda golü de buluruz. Golleri buluruz. Golü değil golleri bulmamız lazım çünkü bir sıfır gerideyiz. Yemeden iki gol en azından atmamız lazım ceza sahası dışından. Zor ama imkansız değil. Zor başarırız. İmkansız da biraz bizde zaman alıyor. Rakibimiz de artık yani neyi değiştiriyorsa komple baştan bir takım yaratıyor herhalde. iki saattir ayar çekiyor takımına. Yani önde olan sensin, bu kadar ayar çekilecek ne var kanka, ben anlamadım. Yani tamam şükür geldi yani. Tam sözüm bitti. Yerdeyken geldi çocuk. Şimdi Bergkamp. Griezmann. Yanlış yaptık orada. Griezmann. Tamam şimdi toparlar mıyız? Toparlarız. Deniz Bergkamp. Deniz Bergkamp Saliba.
Ulan dedim uzak uçuk atan da çok oyalanıyor. Bir de gol de olmuyor. Bir de normal vuralım. Normal deneyelim dedim. Bu sefer de savunmadan döndü. Hakimi. Şimdi arkaya doğru ya. Şu kaptırdığımız toptan golü yemek istemiyorum ya. Ya yemek istemiyorum lütfen. Heh. Eyvallah beyler ya. Sağ olun. Hani başka toptan yiyek de ondan yemeyelim. Pires. Hadi güzel pas at lan. Lan Pires pas atamadı ki. Hakimi. Hakimi. Sağ koridorun Hakimi. Bugün çok Hakimi şakası duyarsınız. Theo Hernandez.
Niye şaka yapıyorsunuz anlamıyorum ben. Gülmüyoruz sizin şakalara.
And White. You Black. Bu şakayı da yapmasak olmuyor. Daha Bergkamp attığın pası ama ya. Öyle pas mı var kanka? Ah ulan Bergkamp, ah ulan Bergkamp. Ya nasıl pas attın orada? Vallahi bak gole gidebilirdik ya. Hücuma çekeyim takımı. Ter Stegen ileri gönderdi. Deniz Bergkamp. Haydi indir, haydi indir. Messi. Attı Figo. Orada offside. Zaten Theo Hernandez de aşağı bakıyor. O yüzden rakibimiz oradan çok fazla atak yapıyor. Çokça kez geliyor. Theo sürekli arkasına kaçırıyor. Ondan da sıkıntı yaşıyoruz. Hakan. Bellingham. Şimdi Pires. Offside yoktu ya. Offside yoktu be. Yoktu ya. Çok yakınlardı. Hakimi. Şuraya atsana ya. Ulan. Merih çık al o topu Pires. İndirdi Bergkamp. Griezmann geçsin şu pas. Messi. Bergkamp. Hakan. Çıktı ceza sahası dışına, Hakan vuracak. Saliba son anda. Yani tam son saniyesinde geldi ayak koydu ya. Messi. Messi. Mbappe Ter Stegen. Aha boş kaleye direğe vurdu. Hugo kaldırdı Saliba. Adam boş kaleye direğe vurdu lan. Bizim şanssızlığımız. Demek ki o kalede bir şey var ha. O kalede bir şey var demek ki. Hakan. Pires. Lan oğlum nereye attın o topu ya? Hugo, Messi. Theo. Bellingham. Haydi Bellingham. Pası yere Pires. Götürür mü? Götürdü. Griezmann vurur mu? Griezmann Ter Stegen. yetmiş yedinci dakika. Artık bir golü bulmamız lazım be beyler. Lazım artık da. Şey çıktı yani. Cıvkı çıktı maçın. Oyuncu değişikliği derhal ölmüşler. Yani Griezmann zerre top oynamadan nasıl bu kadar yoruldu ben anlamadım. Buraya Haaland, buraya Neymar. Yani Ronaldo'yu mu atsaydım neyse. Haaland'ı attım. Daha Ronaldo'yu mu atayım ya? Ronaldo'yu iyi hadi Ronaldo'yu atayım. Ronaldo'cular da Ronaldo'cu izleyici kitlemiz de var. Ronaldo ile şov yaparsak izlenmeler artabilir. Ronaldo ile şov yaparsak izlenmeler artabilir bak. Derdim galibiyet falan değil ha. Derdim Ronaldo ile şov yapmak. Ronaldo ile şöyle güzel bir gol atsak aslında iyi izlenebiliriz. Hadi oğlum. Bir korner gol gelir mi? Bu aralar kornerlerden gollerimiz var. De Bruyne. Kaleye doğru. Kevin De Bruyne, Ter Stegen hiç ikiletmiyor ki bile. Şu topları ikiletmiyor bile Ter Stegen. Saliba ikiletmiyor dediğim sektirmiyor bile yani.
Number twenty-three.
Neymar ulan çok kötü çalım yaptı ya.
Number nineteen.
Figo. Bellingham.
Number eight.
Neymar. Theo. Neymar. Ronaldo. Hadi dön. Abi Ronaldo çok ağır ya. Hani herifi alakla şov yapak diye aldık da hiç şov yapabilecek şeyde durmuyor. Figo getiriyor bu arada. Figo. Figo yerden çevirdi. Haaland. iki sıfır. Adam so sağ tarafından, kendi sağından ilmek ilmek getirdi topları. En sonunda attı. Ronaldo hadi lan. Cristiano Ronaldo. Ulan tam çizgiden attı herhalde. Arkadaş göstermedi de ben tam çizgiden diye gördüm. İnşallah içeriden atmamışsındır Ronaldo. İçeriden attıysak valla sıkıntı. Zaten gerideyiz de arkadaş. Merih. Ronaldo en azından golünü attı. Ronaldo'dan Maradona. Foden. Ronaldo. Ronaldo nereye kaçıyorsun? Özürlü. Maradona. Maradona hadi. Lan Maradona. Ulan Maradona. Maradona dalga geçti bir tık. Ama atamadı. Ulan ya. Derdim galibiyet olsa orada vururdum. Atardım golümü. Lan hoca bitirme şurada, biter mi ya? Bitirdiği yere bak arkadaş. Direkleri dövdük. Tonla pozisyon kaçırdık. dokuz şutumuz var. beş isabetli. Tamamı ceza sahası dışından ama sadece bir gol oldu. Yapacak bir şey yok. Ceza sahası dışı challenge'ımız da bu şekildeydi. Daha fazla farklı challenge fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Bu video böyle tek maçlık bir video oldu. Çünkü hızlı maç kısmında rakip bulmak gerçekten inanılmaz uzun sürüyor. Ve kayıt uzadıkça telefonda hafızası doluyor. Ben de video, video yarıda kesiliyor falan. Ben de garanti almak için tek maç attım. Neyse zaten e, ilerleyen videolarda o serimize daha çok ağırlık vereceğim. Buradan da haberiniz olsun. Daha fazla farklı challenge fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.